Benim her tarafım delik deşik, platinlerle yaşıyorum.
Ankara'da A K P Genel Merkezi önünde bir araya gelen on beş Temmuz gazileri kendileri için toplanan üç yüz milyon liranın verilmediğini ifade ederek eylem yaptı. Gazilerin protestosuna polisin müdahalesi sert oldu.
Serkan bir dakika Serkan bir dakika tamam. Tamam bırakır mısın abi? Bir şey yapmıyoruz ya, bırakır mısınız ya?
Serkan Gazi'mizin kafasına polis dipçikle vurdu ve inkar ediyorlar kardeşler.
İki gazinin yaralandığı müdahaleye diğer gaziler sert sözlerle tepki gösterdi.
Yaptılar. AK Parti merkez binasından aldıkları bir emirle polisler bizleri darp etmeye başladılar arkadaşlar.
on beş Temmuz gazilerine polis şiddeti sosyal medyada da büyük yankı buldu.
Abi sakin.
Abi bu adam bu adam vatana saldırmadı. Bu adam bu adam gazi. Lütfen.
Aktivist sanatçı Orhan Aydın, tüm siyasi hayatlarını on beş Temmuz üstüne kuranlar, on beş Temmuz gazileri haklarını istiyorlar diye dövdürüyor, tutuklatıyor. Soru ise askıda duruyor. on beş Temmuz için toplanan paralar nerede ifadelerini kullandı. Bebekli anneler gözaltına alınmaya ve tutuklanmaya devam ediyor. dokuz ve on dokuz aylık iki bebeği olan Yasemin Baltacı da Gülen cemaatine hedef alan cadı avında gözaltına alındı. Çorlu'da gözaltına alınan Baltacı iki bebeğini geride bırakarak Mersin'e götürüldü. Neden gözaltına alındığını bilmeyen genç anne götürülürken dokuz aylık kızı Meryem'i de yanına almak istediğini söyledi. Ancak talebin sorulduğu Mersin savcısı çocuk esirgeme kurumuna bırakın çocuğu, kadını getirin talimatı verdi. Gözaltı sırasında işte olan baba son anda yetişerek yavrularının çocuk esirgeme kurumuna gönderilmesine engel oldu. Yasemin Baltacı'nın neden gözaltına alındığını anlayamadıklarını belirten eşi kanun çıkardılar. Hamile ve küçük çocuklu kadınlara gözaltı, tutuklama yapılamaz diye ama o kanun işlemiyor ki. Eşim eline silah mı almış, ne yapmış sözleriyle tepkisini dile getirdi. İnsanlık dışı muamelelerle gözaltına alınan bir diğer bebekli anne Emine Örnek'in eşi ise ailesine yaşatılan zulmü H D P Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu aracılığıyla duyurdu. dört aylık oğlu Mahmut Samet'in ağlayan görüntüsünü paylaşan Örnek'in eşi, iki çocukla öylece beni bırakıp gitti polisler. dört aylık bebeğimiz Mahmut Samet bu şekilde ağlayıp duruyor. İşe de gidemiyorum. Çok zor durumdayım. Adli kontrolle bari serbest bıraksınlar çağrısı yaptı.
Geç kır ya geç.
Diğer yandan cemaat soruşturması kapsamında hayırseverlere yönelik Adana'da özel harekat polisiyle gerçekleştirilen operasyonu yöneten ve bebekli anneleri gözaltına aldıran İl Emniyet Müdürü Zafer Aktaş, A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla İstanbul İl Emniyet Müdürü olarak atandı.